14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü. Bu vesileyle toprağa emek veren, alın teriyle sürdüren tüm çiftçilerimizin gününü yürekten kutluyorum. 2024 yılında 800 bin olan yazlık fide dağıtımımızı bu yıl 1 milyon 50 bine çıkardık. Kışlık fidelerle birlikte 2025 yılı sonuna kadar toplam 1 milyon 500 bin fideyi kendi tesislerimizde üretip ücretsiz olarak siz değerli üreticilerimize ulaştırmış olacağız. Sayın Başkanımız Alaaddin Köseler'in üretimi önceleyen yaklaşımı ve çiftçiye verdiği değer sayesinde bu çalışmaları gönül rahatlığıyla hayata geçiriyoruz. Tarıma, üreticiye ve emeğe olan bu duyarlılığı için kendisine özellikle teşekkür ediyorum.
Ekrem Başkanımız şu anda aramızda yok. Hala ne diyor biliyor musunuz? Üreten insanın, çiftçinin ihtiyacı olan şeyleri sakın geciktirmeyeceksiniz. Zamanında yeteri kadar ve istiyorsa daha fazla yardımı kendilerine.
İlçemizde tarım, hayvancılık, balıkçılık ve arıcılık gibi alanlarda üretim yapan tüm emekçilerimize projeler ve destek paketleri sunduk. Bugün gerçekleştirdiğimiz fide dağıtımı da bu destek zincirinin önemli bir halkasıdır. Saygıdeğer misafirler, biz Beykoz Belediyesi olarak yeni dönemde de tarım, hayvancılık, arıcılık, balıkçılık gibi her alanda üreticimizi desteklemeye kararlıyız. Bu kararlılığımızı 2025-2029 stratejik planımıza açıkça yazdık. Üreten, kendi kendine yeten bir Beykoz hedefiyle ilerliyoruz.
Desteklerin arttırılması şarttır. Çünkü güçlü kadın, güçlü üretim, güçlü üretim bağımsız Türkiye demektir. Emeğiyle bu toprakları yeşerten tüm üreticilerimizin 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü kutluyorum. Teşekkür ederim.